Evet, kardeşler. Var ya bu Daniel 9. bölüm 24. ayetten sonuna kadar çok ünlü ayetler var. Burada biz diyoruz ya dünyanın sonu, dünyanın sonu, aslında bu kelime kullanmayı pek sevmiyorum. İsa Mesih'in tekrar gelişi yaklaştıkça dünyada 7 yıllık büyük sıkıntı olacak diye anlatılıyor ya. Bunun kaynağı bura. Onun kaynağı burada. 24. ayetten itibaren baş kaldırıyı ve ortadan kaldırmak, günaha son vermek, günah son vermek, suçu bağışlatmak, sonsuza dek kalıcı doğruluğu sağlamak, görüm ve peygamberliği mühürlemek, en kutsallığı meshetmek için senin halkına ve kutsal kentine 70 hafta kadar zamanı saptanmıştı. Senin halkına diyor, İsrail halkı. Bu arada devam 25. ayetten birazdan devam edelim de biz yanlış anlamayalım. Ya siz yanlış anlamayın. Hristiyanlar sanki İsraillileri destekliyor. Yahudileri. Ya asla öyle değil. Biz Tanrı taraftarı olmak istiyoruz. İsrailli taraftarı değil. Onlar yanlış yapıyor. Onlar doğru yapıyor. Bu yani bizi ilgilendirmiyor. Biz Tanrı taraftarı olmak istiyoruz. Sadece şöyle şunu kabul ediyorum ben de. Mesela Tanrı'nın insan olup dünya gelmesi gerekiyordu ya. O yüzden dünya ve evreni yaratıyor, insanı yarat, bizi yarattı, atalarımızı yarattı. Tanrı yarattı da. Ya insan olup dünya gelirken herhangi milletten gelmesi gerekiyordu değil mi? Ya İsa Mesih gelirken Yahudi olarak geldi dünyaya ama eğer İbrahim zamanında bir Türk seçilmiş olsaydı, o günlerde seçilmiş olsaydı Tanrı Türk olarak dünya gelecekti. Ya da Koreli olabilirdi. Ama İbrahim seçildi. Biz biliyoruz. Matta 1. bölümde Tanrı'nın oğlu nasıl? İbrahim ve Davud'un soyundan geldi. Davud'un oğlu. İsa Mesih soy kağıdı diyor orada. Değil mi? Kağıdı diyor. Neyse. O yüzden Tanrı seçti. Kurtuluşuyla alakası yok. Bu arada. Devam ediyorum.
25. Ayet orada. Şunu bil ve anla. Yeruşalim'i yeniden kurmak için buyruğun verilmesinden bu milattan önce 457 yılında meshedilmiş olan önderin gelişine dek 7 hafta geçecek. 62 hafta içinde Yeruşalim yeniden sokaklarda, hendeklerle kurulacak. Ancak bu sıkıntılı zamanlarda olacak. Bu 62 hafta sonunda meshedilmiş olan öldürülecek ve ona destekleyen olmayacak. 7 hafta 6, 72 hafta, 79 hafta oluyor. Bir hafta 70 haftadan bir hafta kalıyor. Gelecek önderin halkı kenti ve kutsal yeri yerde bir edecek. Sonu tufanla olacak. Savaş sona dek sürecek. Yıkımların da olacağı kararlaştırıldı. Gelecek önder birçoklarıyla bir haftalık sağlam bir antlaşma yapacak. Bu 7 yıllık antlaşma. Mesih karşıtla İsrail 7 haftalık yani 7 yıllık antlaşma yapacak. Haftanın yarısı geçince yani antlaşma yaparak bir türlü barış içinde. Ama baştan beri <laughs> Mesih karşısının içinde hile vardı aslında. Yarısı yani 3,5 yıl geçince daha önce şimdi bugün Yeruşalim'de tapınak yok. Buna üçüncü tapınak inşa edilecek falan diyoruz ya. Üçüncü tapınak inşa ediliyor ve orada bu antlaşmayla başlayarak yani ile bu kurban kesecekler Yahudiler. Ondan sonra orada tapınakta hizmet edecekler. Ama 3,5 yıl sonra yasak koyacak. Yasaklandıracak. Mesih karşı. Kurbanı da sunuyu da kaldıracak diyor. Kararlaştırılan yıkım başına gelinceye dek yok edici önder. Mesih karşıtı yok edici önder tapınağın üstü bölümüne iki iğrenç şeyler yerleştirecek. Yerleştirecek. Milattan önce 167 ve 8 yıl civarında Seleukus hanedanlığında şey var. Seleukus 4 yani Epifanes diyor. O kral ya şeyde bu Yeruşalim'de çok kötü işler yaptı. İkinci tapınağı yıktı. Ondan sonra orada yani Zeus var ya, Zeus'un heykeli oraya kurdu ve orada domuzu var ya <laughs> domuzu kanını oraya döktü. O şekilde çok yıkıcı, iğrenç işler yaptı. Ondan bahsediyor diyenler var. Evet, o da var ama aynı zamanda son bir hafta, son 7 yıl kaldı dedim ya. Bunlar hepsi tarihi var ya. Biz biliyoruz tarihi kim yönetiyor. İnsanlar ya bugün var ya dünyaya baktığımızda Tanrı nerede? Tanrı uyuyor mu? Diyenler de olabilir sanki. Ama yanlış anlamayalım. Tanrı kiliseye yetki verdi. Kiliseyle birlikte çalışmak isterken maalesef imanlı olarak biz maalesef hep dünyaya bakıyoruz. Tanrı ile tamamıyla dolu olup, kutsal olarak dolu olup dünyadaki bu karanlıktaki bu zavallı canları kurtarmak için hizmet etmek gerekirken kilise bu iş için görevlendirildi. Değil mi biz? Yapar gerekirken biz dünyalaşıyoruz sanki bugün. Şeytan bence şöyle inanıyor. Ya İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra kendisi yargılandı ama o olaydan sonra bugüne kadar o kadar harika bir şekilde kilise üzerinde baskı yapıyor. Kiliseyi sanki yeniyor kendisi. Kiliseyi yeniyor. O yüzden hatta İsa Mesih'in tekrar gelişinde bile İsa'yı yenebiliriz diye inanıyor şeytan. O derecede bence. Yani o derecede dünyada, dünya her yerinde günahla dolu gerçekten. Çok üzüntülü. Kötü olaylar dolu. Kötülük dolu. Ama Tanrı yaşıyor. Kilise yetki verdi ama Tanrı'nın kendisi her şeyi yönetmek için, bizzat yönetmek için ortaya çıkacak. Ve bunun başlangıcı ise yedilik antlaşma ve yedilik antlaşma yaklaştıkça böyle yedi mühürü olay var ya, mühür. Ya tomar eskiden papirüsle yapıldı. Tomarı yedi tane mühür var. Bunu birer birer tane açıyor. Hepsi açıldıkça artık ne olacak? Yedi borazan çalınacak değil mi?
O şekilde devamlı Rab kendi işini devam edecek. Bizzat devam edecek. Biz ya dünyanın sonunda şeytan yargılanacak, korkunç olaylar olacak. Ya onu bekliyoruz. Ya seyirci olacağız. Ya çok güzel olacak. O anlamda değil asla. Dünyanın sonu kelimeyi neden kullanmak istemiyorum, sevmiyorum? Şeytana göre bu. Şeytana göre bu. Bu kavram şeytana göre. Ona göre İsa Mesih'in tekrar gelişinde ne olacak? Kendisi dipsiz derinliğine atılacak. Artık son. Ondan sonra 1000 yıl egemenliği kurulacak. 1000 yıl egemenliği sonunda ya kısa süre şeytan serbest bırakılacak. Yine tekrar dünyayı ayartmaya çalışacak da. O olaydan sonra tamamıyla yani ateşli gölüne atacak İsa Mesih şeytanı, değil mi? O yüzden İsa Mesih tekrar geliyor. O zaman kendisi son demek. Son demek. Bize son demek değil. Yeni başlangıcı sanki. Yeni başlangıcı. O yüzden umutla bekliyoruz İsa'nın tekrar gelişini. Dünyanın sonu demek istemiyorum. İsa Mesih'in tekrar gelişi. İkinci geliş kelimeyi kullanmak istiyorum. Neyse, burada yıkıcı, iğrenci şeylerin bunu İsa Mesih bile alıntı alarak Matta 24. bölümde devamlı anlatıyordu ya, kendisi tekrar gelmeden önce nereli olacak? Siz peygamberin Daniel'in sözünü ettiği yıkıcı, iğrenci şeylerin kutsal yerde dikildiğini gördüğü zaman ondan sonra orada yani Matta 24'ün 15. ayette ne diyor? Parantez içinde okuyan anlasın diyor. Okuyan anlasın. Okuyan anlasın bu cümle, bu kelime Matta'nın sözü. İsa Mesih'in sözü değil, Matta'nın sözü. Matta'nın kendisi diğer öğrencileriyle birlikte o gün İsa Mesih'le birlikte yürüyordu. Yanlarında büyük kocaman tapınak vardı. Ya öğrencileri İsa'ya soruyordu. Ya şu tapınağı görüyor musun? Ne kadar harika anlamında soruyordu. İsa ne dedi? Bir gün göreceksiniz ki bu tapınak bir taşı üzerinde bir taş kalmayacak kadar tamamını yıkılacak. Şok oldular. Ondan sonra bir yerde yani biraz Tena bir yerde, gizli bir yerde olabilir. Diğer kişiler olmadığı yerde öğrenciler kendileri sadece kaldığı zaman İsa Mesih'e soruyor. O gün ne zaman olacak? Nereli olacak? Nereli olacak? Şok oldular ya. Onlara göre bu tapınak yıkılıyor, dünyanın sonu olacak. O şekilde algılıyorlardı. İsa Mesih ise kendisinin tekrar gelişiyle ilgili şeyleri anlatmaya başladı. 3. ayetten itibaren. Anlatırken devamlı ya savaş haberleri duyacaksınız. Ya kıtlık oluyor her şey her yerde gibi şeyler devamlı anlatıyordu ya. Ve o aralarda Daniel'in ya demek ki İsa Mesih alıntı alarak Daniel kitabından alıntı alarak bu Daniel 9. Sonuncu ayetten alıntı alarak şey etti de gerçek olay. Ya Daniel kitabına hemen işte göz atalım. Mesela 6. bölüme kadar böyle devam ediyor. 7. bölümde 4 tane yaratık çıkıyor. Bunlar Tanrı gösteriyor Daniel'e. Ve daha sonra anlatma yapıyor. Ya orada Babil'den sonra Pers İmparator, ondan sonra Grek İmparator, ondan sonra Roma İmparator sırayla çıkacak. Bunu nereden biliyor? Değil mi? Daniel bilmez. Tanrı gösteriyor. Tanrı gösteriyor. O yüzden ondan sonra hatta mesela bir tane örnek vereceğim. Daniel 8. bölümde bakın bir tane hemen örnek vereceğim. Daniel 8. bölümde hemen 19. ayetten ya bu da Daniel 8. bölümde iki boynuzlu koç var ve teke var. Çarpıyor. Teke hızlı bir şekilde geliyor. Yani ondan sonra hemen koç bu Pers İmparator, bu da Grek İmparator. Ama dikkat edin. Bu Daniel 8. bölüm var ya. Milattan önce 551 yılında görmüş olan görümü üzerinde. Yani Daniel o yıl görüm gördü. Neden bu kadar net bir şekilde hesaplayabiliriz? Daniel yazarken tarihi yazdı birinci ayette orada. Belşaşar'ın 3. yılında falan <laughs> diye yazdı. O yüzden biliyoruz. Ama dikkat edin, tarih içerisinde milattan önce 551 yılında Grek İmparator gibi. Yani büyük, ya biz tarih içerisinde biliyoruz ya büyük İskender'in hiç o böyle ülke, böyle kral ne çıkar kimse bilmiyor. Daha şimdi bu Daniel 8. Bölümün görümü gördüğü zaman daha Babil İmparatorluğuydu. Babil'in asla o kadar güçlü ve ülkeydi ki kimse o ülkeyi yıkmaz, yıkamaz diyerek aslında tanınıyordu, biliyordu. Ama aniden milattan önce 539 yılında Pers ülke aracılığıyla yıkıldı ya. Bunlar olmadan önce ta yaklaşık 200 yıl sonra olacak olayları anlatıyor. Bu Tanrı gösteriyor, Tanrı bildiriyor. Böyle yani 9. bölümde böyle şey, 10. bölüm, 11. bölüm devamlı. Ya böyle şeyleri gördüğü görümlerini gösteriyor, anlatıyor. Ve dediğim gibi İsa Mesih de bu Daniel zaten İsa Mesih alıntı yapmazsa da bile biz kabul etmek zorundayız. Çünkü Daniel kitabı kutsal kitap, Tanrı'nın sözü. Vahiy kitabı Tanrı'nın sözü. Tekrar söylüyorum, dünyanın sonu değil, İsa Mesih'in tekrar gelişiyle ilgili sözleri Tanrı. Yani Grek ne ki, Roma İmparator ne ki? Önemli değil. Ama böyle şeyler geleceğini gösteriyor. Ne demek? Ben dünyayı yönetiyorum anlamında. Ben dünyayı yönetiyorum anlamında. Tanrı dünyayı yönetiyor. Tanrı dünyayı yönetiyor. Onu bize bildirmek istiyor. Tanrı dünyayı yönetiyor. Ve yani İsa Mesih'in tekrar gelişi yaklaşınca böyle şey olacak diye Daniel kullanarak, Elçi Yuhanna'yı kullanarak bize söyledi. Ya bu çok çok üzülüyorum ya. Vahiy kitabını yani o günlerde imanlı kardeşler baskı altındaydı. Yani Domitianus vardı ya, İmparator Roma zamanında. O baskı yapıyordu. Onun baskısı altında çok böyle zorluk çekmekte olan imanlılara ya öğüt, ya bir türlü umut vermek için umut verici söz ya. O yüzden bu mutlaka imparator yıkılacak. O anlamında yani diğer mektupları gibi. Tabii ki aynı zamanda mektup, Vahiy kitabı. Mektup. İnkar etmiyorum. Mektup. Oysa Sadece orada kalmayıp İsa Mesih'in tekrar gelişi ne kadar önemli değil mi? İnsan tarihi içerisinde iki önemli olay var. İsa'nın birinci geliş ve İsa Mesih'in ikinci gelişi değil mi? Bundan daha önemli olan olay var mı ya? Neyse. İsa Mesih'in tekrar gelişi için nereli, daha önce nereli olacak? Bunları anlatmak istiyor. Çünkü işaret vermek istiyor bize. Yani tam net tarihi bilmeyebiliriz. Yani kimse bilmez dedi ya İsa Mesih. Oğul da, melekler de kimse bilmez. Sadece baba bilir dedi ya tarihini İsa Mesih'in tekrar gelişi için. Oysa işaret vermek istiyor. İşaret. Bu 7 yıllık antlaşma. Ya işaret olacak. İşaret. Ondan önce ya biz de gerçekten İsa iman ettikten sonra sanki dünyasallaşıyoruz. Sanki unutuyoruz. Ya uyuyoruz. Artık uyanacağız. Ayık ve uyanık olacağız. Rab gerçekten bütün imanların üzerinde ve yüreklerimizde Rab kutsallığıyla doldurarak, bizi doldurarak hayatımızı Rab yönetsin. Değil mi? Gerçek iman hayatı bu değil mi? İsa Mesih'in yönetmesi gerekiyor hayatımızı. Gerçekten biz de imanlı deyip de İsa benim için öldü. İşin başlangıcı, işin sonu değil. Ben kurtuldum. Sonsuz hayatım, pardon, sonsuz adresim artık cennet oldu. Böyle ondan sonra dünyada şeytan var ya, şeytan hileyle sizi aldatmakta. Ya ben yanlış anlamayın. Artık öğrenciler ders çalışmaya gerek yok. Diyelim ki 7 yıllık bu antlaşma yapıldı. Aa, artık 7 yıl sonra tam o gün gelecek. Bu da değil. Yine bilmiyoruz. Tarihini bilmiyoruz. Ama böyle olay gördüğümüzde ya artık para kazanmak için çalışmak gerekiyor. İşe gitmek. Bütün yani böyle işi bırakalım demiyorum. Devam edebiliriz. Yani ya diyelim ki sizin yani Türkiye'de Kore'de de <laughs> olduğu gibi Türkiye'de ya askerlik zorunluluk var ya, zorunlu askerlik var ya. Ve diyelim ki sizin çocuğunuz mesela askere gitti diyelim. Ya onun taburcu tarihi çıktı. Mesela Mart ayın, yani 15 Mart'ı o çıkacak. Bekliyoruz.
Yani annesi olarak, babası olarak biz işe gidiyoruz ya da ev işi, yemek pişiriyoruz, temizlik yapıyoruz, ev işleri yapıyoruz ya. Ha? Onu bekleyerek. Ya sadece oturup ya, böyle demiyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Ama yanlış anlamayın. Gerçekten tarihini bilmiyoruz. Yani Tabruz tarihini biliyoruz. 15 Mart ya da 1 Nisan gibi şeyler olabilir. Ama İsa Mesih'in 7 yıllık antlaşmadan sonra da tarihini bilmiyoruz. Gerçekten bunu da altısını çizmek istiyorum. Neyse gerçekten gerçekten biz imanlı gibi yaşayacağız. İmanlı gibi imanla yaşayacağız. Kutsallıkla dolu yaşayacağız. Dünyada çalışıyoruz, okula gidiyoruz, ders çalışıyoruz, her şey yapıyoruz. Ama içimizde umut var. Umudumuz ne? İsa Mesih'in tekrar gelişi. İsa Mesih tekrar gelecek ve her şey şeytanı yargılayacak ve bin yıl egemenliği başlayacak ve o bin yıl egemenliği bitince sonsuza dek yeni yıl, pardon, yeni gök, yeni yeryüzünde sonsuz hayat, Tanrı ile birlikte yaşayan hayatımız devam edecek. Rab hepinizle birlikte olsun. Dua edelim.